Herkese merhaba. Şöyle bir durup düşündünüz mü hiç? Yani yaşadığınız o sokak, her gün gittiğiniz ofis, hatta belki de odanızdaki o dağınıklık. Bunların hepsi kararlarınızı nasıl etkiliyor olabilir? İşte bugün tam da bu konuya, çevremizin psikolojimiz üzerindeki o gizli gücüne yakından bakacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Her şey aslında hepimizin çok iyi bildiği bir manzarayla başlıyor. Düşünsenize, tertemiz bir sokağa çöp atmak çoğumuzun aklının ucundan bile geçmez. Ama ya yerler zaten kirliyse? İşte o zaman sanki bir tane de biz atsak ne olacakmış gibi gelir, değil mi? Peki ama neden böyle hissediyoruz? İşte bu sorunun cevabı inanın sandığımızdan çok daha derinlerde. Gelin bu gizemi birlikte aydınlatalım. Şimdi bu çöp meselesini tam olarak anlayabilmek için biraz geri sarmamız ve en temelden başlamamız gerekiyor. Soru şu, insan zihni nasıl çalışır? İşte tam da bu noktada devreye psikoloji bilimi giriyor. Psikolojiyi en basit haliyle şöyle düşünebiliriz. Neden yaptığımız şeyleri yapıyoruz sorusunun bilimsel cevabını arar. Yani beynimizdeki o en küçük sinir hücresinden tutun da en karmaşık toplumsal olaylara kadar insan davranışının her yönünü mercek altına alan geniş bir alan. Tabii psikoloji tarihi boyunca bilim insanları insan zihnini anlamak için pek çok farklı yol denemiş. Kimi adeta bir mühendis gibi zihnin yapısını temel parçalarına ayırmaya çalışmış. Kimi de davranışlarımızın asıl amacına, ne işe yaradığına odaklanmış. Hatta bazıları zihni tamamen bir kara kutu olarak kabul edip sadece dışarıdan gözlemlenebilen davranışları incelemiş. Sonuçta her biri bu büyük yapbozun farklı bir parçasını aydınlatmamıza yardımcı oldu. Ve tabii ki bu alandan bahsederken sahneye Sigmund Freud çıkıyor. Freud'a göre hepimizin içinde sürekli konuşan üç farklı ses var. Biri, anlık zevkler peşinde koşan ilkel tarafımız yani id. Diğeri, gerçek dünyanın kurallarıyla bu istekleri dengelemeye çalışan mantıklı sesimiz yani ego. Ve son olarak da içimizdeki o ahlak bekçisi yani süperego. Freud der ki bizim kişiliğimiz işte bu üçünün arasındaki o bitmek bilmeyen pazarlıktan başka bir şey değil. Freud'un belki de en çarpıcı fikri şu meşhur buzdağı benzetmesidir. Düşünün, bir buzdağının suyun üzerinde gördüğümüz kısmı ne kadar küçüktür, değil mi? İşte Freud'a göre farkında olduğumuz düşüncelerimiz de aynen böyle. Sadece o küçük tepe. Bizi asıl yönlendiren, kararlarımızı etkileyen devasa güç, suyun altındaki o göremediğimiz bilinç dışı dünyamızda saklı. Peki, şimdiye kadar hep bireyin zihninden bahsettik. Hadi şimdi biraz ölçeği büyütelim ve birbirimizle nasıl etkileşim kurduğumuza, yani işin sosyal boyutuna odaklanalım. İşte burada da karşımıza sosyal psikoloji çıkıyor. Sosyal psikoloji temelde şu ilginç soruyu inceler. Tek başımızayken davrandığımız ben ile bir grubun içindeyken davrandığımız ben neden bu kadar farklı?
Yani ailenizleyken başka, arkadaşlarınızla başka, iş yerinde bambaşka biri gibi davranmamızın sebebi ne? İşte bu alan tam da bu soruların peşinde. Ve gördüğünüz gibi insanı anlamak gerçekten de tek bir bilim dalının harcı değil. Sosyal psikoloji tam da bu kesişim noktasında duruyor. Tıpkı bir dedektif gibi psikolojiden, sosyolojiden, hatta antropolojiden ipuçları toplayarak resmin bütününü görmeye çalışıyor. Evet, şimdi psikolojiyi, sosyal psikolojiyi anladık. Artık tüm bu bilgileri bir araya getirip en başta sorduğumuz o sorunun tam kalbine inme zamanı. Zihnimiz içinde bulunduğu fiziksel mekanla nasıl bir ilişki kuruyor? İşte geldik anahtar kavramımıza, çevre psikolojisi. Bu alan tam olarak şunu yapar. Bir ofisin aydınlatmasının yaratıcılığımızı nasıl etkilediğini, bir parktaki bankların insanları nasıl bir araya getirdiğini ya da en baştaki sorumuza dönersek bir sokağın dağınıklığının bizi neden daha umursamaz yaptığını araştırır. Kısacası duvarların, yolların, yani tüm mekanların bizimle nasıl konuştuğunu inceler. Aslına bakarsanız bu alan oldukça yeni sayılır. Düşünün, yıllar boyunca psikologlar insanı steril laboratuvarlarda sanki bir deney tüpü içindeymiş gibi incelemeye çalıştılar ama bin dokuz yüz altmışlara gelindiğinde bir anda jeton düştü, İnsanı yaşadığı gerçek dünyadan, yani evinden, sokağından, şehrinden ayırarak tam anlamıyla çözemezsiniz. Çevre önemliydi. Peki tamam, çevre önemli dedik. Ama bu pratikte nasıl işliyor? Gelin bu alanı daha iyi anlamamızı sağlayacak birkaç temel teoriye hızlıca bir göz atalım. İlk teorimiz oldukça basit ve sezgisel, uyarıcı kuramı. Bu teori diyor ki fiziksel çevremiz sürekli olarak duyularımıza bir şeyler gönderir. Bir bilgi bombardımanı gibi düşünün. Mesela bir ormanın o huzur veren sesleri sizi nasıl sakinleştiriyorsa bir inşaat alanının gürültüsü de tam tersi sizi strese sokar. Kısacası çevreden aldığımız uyaranların dozu bizim ruh halimizin de ayarını yapıyor. Buna en güzel örneklerden biri açık ofisler. Sürekli telefonlar çalıyor, insanlar konuşuyor, odaklanmak neredeyse imkansızdır. Neden? Çünkü zihnimiz aşırı uyarılmış durumdadır. Bunun tam tersini düşünün. Tamamen sessiz, penceresiz bir oda. Orada da bir süre sonra canımız sıkılır çünkü bu sefer de yetersiz uyarılmış olur. Gelelim ikinci önemli kurama, kontrol kuramı. Bakın, mesele sadece çevreden gelen uyaranları pasif bir şekilde almak değil. Asıl önemli olan o uyaranlar üzerinde bir söz hakkımızın olması. İnsan olarak hepimiz çevremizi kontrol etme ihtiyacı duyarız. Odanın ısısını ayarlayabilmek, ışığı istediğimiz gibi açıp kapatabilmek, bunlar çok basit gibi görünen ama psikolojimiz için çok temel ihtiyaçlar. İşte tam da bu yüzden masanıza bir aile fotoğrafı koymak ya da odanızın duvarını en sevdiğiniz renge boyamak gibi o küçücük dokunuşlar aslında çok şey ifade ediyor. Çünkü bu eylemler o mekanın size ait olduğunu, kontrolün sizde olduğunu size fısıldar. Ve bu kontrol hissi bizi güvende ve rahat hissettirir. Peki, şimdi elimizde bu iki güçlü teori var. Uyarıcı ve kontrol.
Artık en baştaki o bilmeceye geri dönme zamanı geldi. Neden kirli bir yere daha fazla çöp atıyoruz? İşte cevap, öğrendiğimiz her şeyin birleşiminde saklı. Kirli bir sokak bize aslında görünmez ama çok güçlü bir sinyal gönderir. Adeta şöyle bağırır: Burada kurallar işlemiyor, herkes kendi bildiğini okuyor. Bu çevresel ipucu, içimizdeki kimse burayı zaten umursamıyor hissini tetikler. Bu da temiz tutma konusundaki o görünmez sosyal baskıyı yok eder. Sonuç olarak o kadar kaosun ve dağınıklığın içinde bizim atacağımız bir küçük çöpün hiçbir şeyi değiştirmeyeceğini düşünmeye başlarız. Yani kontrolün bizde değil, kaosun kendisinde olduğu hissine kapılırız. Yani bütün bu anlattıklarımızın en can alıcı noktası şu. Çevremiz, hayat filmimizin sadece bir arka plan dekoru değil. Tam tersine o, her günkü eylemlerimizi ve kararlarımızı şekillendiren aktif bir oyuncu. Yürüdüğünüz sokak, çalıştığınız oda, oturduğunuz park, hepsi sessizce ama derinden kim olduğunuzu ve nasıl davranacağınızı belirliyor. Ve bu gerçek bizi son ve belki de en önemli soruya getiriyor. Madem mekanlar davranışlarımızı bu kadar derinden etkileyebiliyor, o zaman daha iyi, daha olumlu davranışları teşvik eden daha iyi mekanları nasıl tasarlayabiliriz? İşte bu sadece mimarların ya da şehir planlamacılarının değil, hepimizin üzerinde düşünmesi gereken bir soru. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.